İkinci kalbiniz olan bacak kaslarını güçlendirme egzersizleri. Bir kişi yaşlandıkça beyin ve bacak arasındaki talimatların aktarımının doğruluğu ve hızı kişinin gençliğinden farklı olarak azalır. Sağlıklı bir yaşam için haftada beş gün bu egzersizleri günde sekiz ya da on iki tekrar yapın. En iyi saat dilimleri saat on ile on iki arası. Kahvaltıdan bir ya da iki saat sonra yapabilirsiniz. Asla aç karnına yapmayın. Altı nolu egzersiz öne çömelme. Hedef bölge üst ön bacak, kalça, uyluk, dış yan kısımları, sırt, omuz başı kasları. Öne çömelme. Göğsün açınız dik, kollarınız önde ve dumbbellları ya da su şişelerini önde, üst omuz kaslarınızda yerleşmiş pozisyonda ayakta durun. Göğsünüzü ve başınızı dik, belinizi düz tutarak kalçanızı geriye verip dizlerinizi yavaşça bükün. Bacaklarınızın üst kısmını yerle paralel olana kadar çömelin. Başınız ve kalçanız kırk beş derecelik bir açı oluşturmalıdır. Bu pozisyonda dört ile sekiz saniye kalın. Hedef bölge üst ön bacak, kalça, uylukların dış kısımları, sırt, omuz başı kasları. Sağlıkla kalın.